Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki bizi Müslüman yarattı. Kendisini tanıttı. Kitabına iman ettirdi ve okur kıldı. Bundan sonrasına da muvaffak eylesin inşallah. O kitabı çokça okuyup, Arapça bilmiyorsak kenarında mealler var, açıklamalı anlamı ve kısa kısa tefsirler var. Allahu Teala bizlere ne buyuruyor kitabında, ne diyor, nasıl bir kul istiyor? Onu merak edip, ilgi duyup, okuyan, öğrenen ve gereğince amel eden bahtiyar kullarına dahil eylesin. Yolun yarısını iman etmekle inşallah yarıladık demektir. Eskiden milli güvenlik dersleri olurdu lisede. Askerler gelir, Türk çocuğu musun? 5 numarayı hak ettin, sınıfta kalmayacaksın. Bundan sonra ne kadar çalışırsın, notun o kadar artar derlerdi. Biz de iman ettiniz mi? Müslüman mısınız? Camiye geldiniz mi? Elhamdülillah kurtulursunuz demektir. Bundan sonra namazınızı kılar, zekatınızı verir, büyük günahlarda kaçınırsanız inşallah kurtulmuşsunuzdur. Çünkü kurtuluş için iman lazım, namaz lazım, zekat lazım hasreten, adam öldürmekten, fuhuştan kaçınmak lazım, haram yemekten, başkalarının mallarını gizli açık bir şekilde haram olarak yemekten kaçınmak lazım. Dinin büyük günah olarak saymış oldukları hususlar, Peygamberimizin bir hadisi şerifine dayanarak söylüyorum. İçtenibu seb'al mubikat, helak edici 7 şeyden kaçının diyor, 7 tanedir. İslam'ın şartları derseniz 5 tane diyor. Zaten birisi iman, şehadet kelimesi getirmek. Buyurun aşk ile eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Yarısını kurtardık yolun. Bunda daim durur, 5 vakit namazı kılmamız gerekir. Çünkü namazsız Müslümanlık olmaz. Namazsız Müslümanlığı Peygamberimiz de kabul etmedi zaten. Bazı kabileler geldi, biz Müslüman olmak istiyoruz ama şart koşuyoruz, namaz kılmayacağız dediler. Kabul etmedi Peygamberimiz. Namazsız din olmaz dedi. Namazsız din olmaz, namazsız Müslümanlık olmaz. Bir adam ben Müslümanım diyor da namaz kılmıyorsa çok yazık, bilmiyor.
Ve sonra zekat vermek, Ramazan ayında oruç tutmak, gücü yetiyorsa, yol bulabiliyorsa, imkanı varsa hacca gitmek. Bunları yaparsa bir Müslüman, adam öldürmek gibi, anarşist teröristlik gibi, zina etmek gibi, Müslüman temiz, iffetli kadın ve erkeklere zina ediyor bilmem ne diye iftira etmezse, haram yemezse, faiz yemezse, yetim malı yemezse, bir de çok yaptığımız bir kötü huy var, o da büyük günahlardan sayılmış, dedikodu yapmak. Çünkü toplumu bozar, kardeşliği öldürür, insanları birbirine sevmesi lazım iken sevimsiz hale getirir. Bunlardan kaçındık mı elhamdülillah kurtulmuşuz demektir. Değerli kardeşlerim, Müslümanlık çok kolay. Cennete gitmek de çok kolay. Çok kolay. Bakmayın siz bazen zorlaştırırlar. Onların gayesi korksunlar da işi garantiye alsınlar demektir. Ha bundan sonra her ne yaparsanız içinize İslam'ın nuru daha çok dolar. Her ne yaparsanız nafile olarak Allah sevgisi kalbinizi daha çok kaplar. Kalbiniz ve azalarınız nurlanır, iştahınız artar, sevginiz artar, yerinizde duramaz olursunuz. Durmadan Allah'ı zikredersiniz. Durmadan Cenab-ı Allah'a nafile ibadetler yapmak istersiniz. Peygamberimizin sevgisini kazanmak istersiniz. Mecbur değilsiniz. Ama bunları siz gönüllü yaparsınız. Çünkü Allah'ın sevgisini, Peygamberin sevgisini kazanmak istiyorsunuz. Size verilen ömrü boşu boşuna harcamak yerine daha da güzel geçirmek ve cennette büyük mükafatlar almak istiyorsunuz. Ne güzel. Tamam. Bu İslam'ın 5 şartını yerine getirin. Bu haramlardan 7, 8, 10 haramdan kaçının. İnşallah cennete gider kurtulursunuz. Ama ben cennette daha büyük makamlar istiyorum derseniz, daha çok Cenab-ı Allah'ı sevdiğinizi göstermek isterseniz, işte o zaman nafile ibadetlerle başlarsınız. Devamlı abdestli olursunuz. Abdest tazelediğiniz zaman 2 rekat abdestle şükür namazı kılarsınız. Camiye geldiğinizde kerahat vakti değilse 2 rekat tahiyyetül mescid, mescidi selamlama kılarsınız. Kuşluk en az 2 rekat kılarsınız. Akşamın 2 rekat sünnetinden sonra 2 rekat, gücünüz yetiyorsa 4 rekat, gücünüz yetiyorsa 6 rekat kılmış Peygamberimiz, evvabin kılarsınız. Salat-ı leyl kılarsınız. Gece seher vakitlerinde uykudan uyanır, abdest alıp namaz kılarsınız. 2, 4, 10 rekatlıysa gücünüz ne kadar yetiyorsa. Allah sizi çok sıkıştırmıyor. Gücünüz ne yetiyorsa o diyor. Allah aza da sevap verir, çoğa da sevap verir. Gücünüz ne kadar yetiyor, iştahınız nasıl o kadar.
Sonra Kur'an okursunuz, Cenab-ı Allah'ı zikredersiniz, elinizde tesbih, gözünüzü yumup, hata ve kusurlarınızı gözünün önüne getirerek Estağfirullahal azim, bağışla beni Allah'ım, kusurlarımı affeyle, yer yer senin beni gördüğünü bildiğim halde huzurunda edepsiz, terbiyesiz sözler söyledim, işler yaptım. Çok üzgünüm, pişmanım, beni affet Allah'ım. Yevmi kıyamette rezil rüsva etme, beni sessiz sedasız kimseye rezil etmeden affet demektir. Estağfirullahal azim dersiniz. 30 ya da 100 ya da ne kadar istiyorsanız dua edersiniz kendinize, eşinize, çocuklarınıza, konu komşuya, hısım akrabaya, ümmet-i Muhammed'e yalvarırsınız. Bütün bunların sevabını aldığınız gibi değerli kardeşlerim menfaatini görürsünüz. İpek gibi bir kul olarak sabaha çıkarsınız. Melekler görmüyorsunuz, belki sokaklarda sizinle musafaha ederler. Allah'ın veli bir kulu olursunuz. Çünkü Allah'ın veli kulları Allah'a farzlardan, vaciplerden sonra nafilelerle yaklaşır. O kadar yaklaşır ki Allah Celle Celaluhu ben onun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor. Kulum bana bir karış gelse ben ona bir arşın gelir. Kulum bana bu kadar gelse ben ona kollarını açıyor Peygamberimiz. Buna zira diyorlar, buna arşın diyor. İfadeyi takdim tehir yaptım, estağfurullah lazım. Bir karış yaparsanız bir zira diyor. Zira parmakla dirsek arası. Siz Allah'a bu kadar giderseniz Allah size bu kadar gider. Siz Allah'a yürüyerek giderseniz Allah size koşarak gider. Allah adamı olursunuz. Allah'ın veli bir kulu olursunuz. Hele de böyle bir zamanımızı yürekten elhamdülillah demeyi nasip eylesin.